Eski kaptanınızın aynısından mı olacak Nayip Hazretleri? Eskisini isteyedik, yenisine talip olmazdık. Elbet daha iyisini, daha güzelini hak ederiz. İpekli Çözcü'den hatları da okuyacağım. Hı. Astarına pamuktan kadife. Hala. Bahasını kadahal inşallah. Yok. Kesemizden ödeyeceğiz elbet. Ne vakit yetiştirirsin? En kısa vakitte hazır ederiz inşallah. İyi. Üstadım. Kaftanın pek eskimiş idi. O melanet lekeler de çıkmayınca yenisini diktireyim dedim. Seninle iki kelam etmenin vakti geldi Mahmut. Yani dersiz ki Mustafa Hoca yanlış bilirdi. Hem yanlış bilirdi hem de bu yanlışta ısrar ederdi. Üstüne gönül koyup bir afra tafrayla gidişi vardı ki. Ya ne etseydi yahu? Onca talebenin önünde adama cahil demişsiz. Yetmemiş bir de müderrisliğine laf etmişsiz. Evvelinde münakaşayı başlatan da oydu. Müderrisliğe halel getirmeye çalışan da. Asıl olan onun anlamaz mısınız Mahmut? Mesele münakaşa etmek değil. Mesele gönül kırmak. Münasaradan saradan Beru sen de bir haller var. Kendine çeki düzen ver gayrı. Dokunduğunu yeşerten bir adam iken ...dokunduğunu kurutmaya başlayan bir adama döndürsün. Anlamazım üstadım. Ben sadece vazife... Vazifeni ben tayin ederim. Bundan gayrı yeni vazifen de kendine gelmendir.